Hiç kitap okumuyorken nasıl oldu da günde 6 saat kitap okuyacak hale geldim? Okuma alışkanlığı kazanmak ve kitap okuma süremi arttırma sürecinde karşılaştığım, denediğim birçok teknik arasında en etkili ve kesin çözüm elde etmiş olduğum teknikten bahsedeceğim bugün size. Çocukluğumdan itibaren hiperaktif bir yapıya sahip olduğum için ders çalışmak, kitap okumak veya herhangi bir şeyin başına oturup ona odaklanmak benim için son derece zor bir eylemdi. Çünkü zihin hızlı bir makine gibi çalışırken bedeni herhangi bir yere oturtmak olabildiğince büyük bir cezaydı. Ama yaşım ilerledikçe, zaman geçtikçe ve hayatın gerçekliğiyle karşılaştıkça aslında insanın sahip olabileceği en büyük hazinenin, en büyük ailenin başarıya ulaşmasını, amaçlarına, hayallerine doğru yürümesini sağlayabilecek, insanı en üst potansiyeline çıkarabilecek olan en değerli hazinenin kitaplar olduğunu gördüm. Bu süreçte çok fazla kitap okudum ve o kitapların benim hayatımı değiştiren en önemli basamaklar olduğuna da çoğu zaman şahit oldum. Ama bu süreç içerisinde okumuş olduğum kitaplardan bazılarını yarı bıraktım. Bazılarını ilk 2 sayfadan, 3 sayfadan itibaren bir kenara bıraktım ve kendimi suçluyordum o zamanlarda. Acaba okuma alışkanlığı kazanamayacak mıyım? Acaba bu kitabı neden okuyamıyorum diye. Ama şöyle bir şey fark ettim sonrasında. Günümüze kadar, 2024'e kadar yüz binlerce kitap yazılmıştır. Ama benim yüz binlerce kitap okuyabilecek kadar zamanım olmayacak. Bu kısıtlı insanlık ömrü içerisinde okumam gereken o değerli kitapları seçmek ve seçili kitaplar doğrultusunda gitmem gerektiğinin farkına vardım. Ve ilk zamanlarda beğenmediğim kitapları kaldırıp yeni kitaba geçiyordum. O kitaptan alabileceğim şeyler varsa eğer onu sonuna kadar tüketiyorum ve sonrasında zihnime, hayatıma aktarıp yoluma devam ediyordum. Burada kendime dair ve insanlığa dair, aslında beynin çalışma yöntemine dair çok önemli bir şey keşfettim. Bu da şuydu: Biz yalnızca bağ kurabildiğimiz şeylerle yakınlık hissederiz. Bizimle aynı acıyı yaşamış insanlarla, aynı yaraları almış, aynı travmaları atlatmış insanlarla istemsizce çok daha yakın bir bağ kurarız. Çünkü benzer kötülükleri yaşamış, benzer zorluklara maruz kalmış olan insanların bizi çok daha iyi anlayabileceğini düşünürüz. Ben de keşfetmiş olduğum şey doğrultusunda beğenmediğim kitapların benimle aynı benzerliğe, benimle aynı acılara sahip olmadığını görmüş oldum.
Ve çok severek okuduğum kitapların da aslında yazarlarının hayatlarını araştırdığım zaman benzer acılar yaşamış olduğumuzu, benzer zorlukları atlatmış olduğumuzu veya birçok çile çektikten sonra o eserleri ortaya çıkarabilmiş olduklarını gördüm. Siz sanıyor musunuz okumuş olduğunuz romanların neredeyse %99'u insanların mutsuz oldukları, insanların içine düşmüş oldukları o karanlık kuyuda ortaya çıkarmış oldukları bir sancıdır, bir çığlıktır aslında. Biz okuyup bitiriyoruz o kitapları ama yazar tarafından düşünmediğimiz için bizim için belki de sıradan bir kitap. Ama yazarın hayatına baktığımız zaman o kitabı yazabilmek için, o kitabı yazabilecek sürece gelmek için o kadar büyük fedakarlıklar yapmışlar. O kadar büyük acılar çekmişler. O kadar kritik noktalarla karşı karşıya kalmışlar ki inanılmaz derecede muhteşem büyük acılar. Ve size teknikten bahsedeyim. Birazcık ipucu verdik zaten bu süreçte. Benim okuma alışkanlığımı kazandıran ve günde 6 saat okumamı sağlayan teknik şudur. Okuyacağınız kitapları belirleyin. Yazarları belirleyin ve yapacağınız ilk olay o yazarların hayatlarını araştırmak olsun. Hayatını araştırdığınızda herhangi bir zorluk, herhangi bir kötülük yaşamadıysa o yazar, onunla bir bağlantı kurmanız zordur. Öncelikle kitabı sevebilmek, kitabı severek okuyabilmek için yazarın hayatını araştırmanız gerekiyor bakın. O yazarın hayatında tuhaf şeyler yaşandıysa, sizin hayatınızla bağlantılı olarak benzer şeyler yaşandıysa eğer ve yaşamış olduğu acılar, yaşamış olduğu ihanetler, zorluklar, terk edilişler, yalnızlıklar sizin hayatınızda, sizin yüreğinizde bir yere dokunuyorsa o zaman o yazarı severek okuyabilirsiniz. Biz sadece dinlediğimiz, anlamaya çalıştığımız, önem verdiğimiz, ilgilendiğimiz insanların cümlelerini almak isteriz. Onların kitaplarını almak isteriz. Sevmediğiniz bir insanı düşünsenize. Onun cümlesi sizin herhangi bir şekilde zihninize gelmiyor ve çoğu zaman onu duymuyorsunuz bile. Bu yüzden kitap okuma alışkanlığını kazandıracak en etkili olay okuyacağınız kitapların yazarlarıyla aranızda bir dostluk kurmak, aranızda bir bağlantı kurmaktır. Bir tane yazar seçin, onun bütün hayatını okuyun. Dostoyevski idam edilmek üzereyken affediliyor ve kumarbaz olarak hayatına devam ediyor. Yazmış olduğu kitaplardan bazıları, özellikle Kumarbaz kitabı, kumar borcunu ödeyebilmek için ortaya çıkardığı bir eserdir. Aynı zamanda bir hasta bir insandır, epilepsi hastasıdır ve birçok çile çekmiştir bakın. Onun yaşamış olduğu zaman da Rus dünyası çok karanlık ve buhranlı bir şekildeydi ve bu insanların o yoklukları, o sefillikleri sonuna kadar romanlarında işlenmektedir. Aynı zamanda Franz Kafka çok içine kapanık, özgüvensiz ve ezik hisseden bir insan.
Kitaplarında neden bahseder? Toplumdan uzakta kalmışlıktan, yalnızlıktan bahseder her zaman için. Onun kitaplarını okuduğum zaman güzel gelmişti. Ama onun babasıyla olan ilişkisine dair Babama Mektup veya Babama Veda farklı yayınlarda farklı isimlerle geçiyor. Bu kitabı okuduktan sonra aslında onu benim onu anlamamış olduğumu düşündüm. Sonrasında okuduğumda onunla öyle bir yakınlık kurdum ki ona karşı yüksek bir empati içerisinde sanki onun zihnine girmiş de o süreci yaşamış, o acıları yaşamış ve kötü bir babanın kötü otoritesine maruz kalmış, babası tarafından ilgi sevgi görmemiş, cezalandırılmış, şiddete uğramış sanki bir insanmış gibi düşünerek o kitapları okudum. Kitap okumak bir savaş alanı gibidir ve bir yandan da kitap okumak bir aile kurmak gibidir. Siz savaştığınız cephede güvenebileceğiniz insanların yanında olmasını istersiniz. Siz yaşamış olduğunuz evinizde, yuvanızda güvenebileceğiniz aile bireylerinin olmasını istersiniz. Peki siz savaşta hangi insanların yanında olmasını istiyorsunuz? Siz kendi yuvanızda, kendi evinizde hangi aile bireyleriyle birlikte yaşamak istiyorsunuz? Kendinize yeni bir aile oluşturmak istiyorsanız, kendinizi başarısız, mutsuz, yalnız, özgüvensiz, tükenmiş hissediyorsanız bir aile kurun. Bir savaş arkadaşı, silah arkadaşları oluşturun kendinize. Bunu yapmak için binlerce yıllık insanlık tarihinde o kadar çok aile bireyi var ki. Kitapları inceleyin. Kitaplara bakın. Hangi insanlarla birlikte yaşayabilecekseniz eğer, hangi yazarlarla aynı yolda yürüyebilecekseniz onların hayatını okuyun. Onların acılarına sahip çıkın. Onların bir şekilde destekçisi olarak görün kendinizi. Sonrasında o yazarın kitabını okumak her zaman için çok daha iyidir. Biz insanlar olarak birbirimizi acılarımızdan tanırız. Benzer acılara sahip olup birbirimizi iyileştirmek için yola çıkar ve birbirimizi desteklemeye çalışırız. Peki siz bu aileyi, bu zihin evinizdeki, yuvanızdaki aile üyelerini ya da silah arkadaşlarınızı seçecek olsanız bunlardan 4 tanesi hangi yazar olurdu? Yorumlara yazın bakalım. Hem hepimiz için farklı kitap tavsiyeleri ortaya çıkmış olur, hem de birlikte gelişmeye çalıştığımız bu yolculukta birbirimize bir katkı sunmuş oluruz. Videomu beğendiyseniz eğer arkadaşlarınıza gönderebilir, abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. İyi ki varsınız ve görüşmek üzere.